Merhaba çocuklar. Ee, Bugün sizle ilk online deneme çözümümüzü yapacağız. Ee, Özder'in denemesini çözeceğiz. Bende A kitapçığı var. B kitapçığını bulan öğrencilerimden soruyu bulup takibini yapmalarını istiyorum. Genel olarak sınav hakkında konuşacak olursak bence sınav kolaydı. Özellikle bazı sorularda e, şıklar bariz buradayım diyordu. Umarım sizlerin sınavı da iyi geçmiştir. Şimdi birinci soruyla başlayalım. According to the message above, who refuses invitation? Refuse ne demekti? Reddetmek. Dolayısıyla ben reddeden kişiyi arıyorum. Şimdi burada ne diyor? Bir parti var. Annesi babası uzakta parti verecek ve arkadaşlarını davet ediyor. Cevaplara bakıyorum. Hızlı olmam açısından çok vaktinizi almayayım diye. Sure, that sounds awesome. May I come with my sister? Elbette kulağa eğlenceli, müthiş geliyor. Ee, kız kardeşimle gelebilir miyim? Dolayısıyla bu ne oldu? Accepting oldu. Bir diğerine bakıyorum. That would be great. Bu harika olur. Do, but we are going to another city to visit my aunt. Şimdi burada bir but var. Bu taraf accepting. En başta kabul etme görünüyor. Ama but varsa ne oluyordu? Bir zıtlık oluyor. Dolayısıyla zıtlık olduğu için burada bir reddetme olacak. Ve ne diyor? Teyzemi ziyaret etmek için başka bir şehre gidiyoruz, gideceğiz diyor. Dolayısıyla cevabımız Liz. Ama diğerleri de bir, diğerlerini de bir kontrol edelim. That's a great idea. Bu harika fikir. I hope my parents let me come. Umarım ailem gelmeme izin verir. I can't miss this opportunity. Bu fırsatı kaçıramam. Şimdi en başta burada bir olumsuzluk var. Cannot neydi? Yapamama, edememe. Miss ne demekti? Kaçırmak. Ne oldu? iki eksi, yani refusing de görünse iki eksi bir artı diye düşünüyordum. Dolayısıyla e, e, refusing gibi görünse de bu aslında bir accepting diyorum. Cevabım Bursa. Çok kötü işaretledim. <laughs> Ama zaten açıklamamı yapmıştım. Yine de şöyle bir sileyim. Düzgün olsun. Evet. Ee, answer the questions two and three according to the text below. İkinci ve üçüncü soruyu metne göre cevaplayın diyor. Şimdi sorulara bir bakalım. Deniz has a lot common with.
Has a lot common with ne demek? Çok ortak noktası olmak. Üçüncü soruda ne istiyor? Sally goes to work by car because. Sally işe arabayla gitmek gidiyor çünkü nedenini bulacağım. Şimdi şurayı bir okuyalım. I'm Dennis from Chicago. I live in a flat with my family. My mom Sally is a dentist. She works at a hospital far away, so she drives every morning. My dad Bob is an engineer. He has an office close to our house. I study at a school in our neighborhood. I walk to school with my best friend Steve. We are in the same class. We both like soccer and we usually hang out after school. We sometimes watch a movie at my house. We are like brothers. I also have a brother Kevin, but we don't get on well. We usually argue, however I like him. Şimdi burada ne diyor? En çok ortak noktası olan kim? Burada, burada en parçanın başında neyden bahsediyor? Annesinden, Sally'den bahsediyor. Babasından bahsediyor. Nereye kadar? Şuraya kadar, Steve'e kadar. Yani burada zaten bir Steve, bir de Kevin'den bahsediyor. Şuradaki satırlar olduğu gibi Steve'e ayrılmış. Dolayısıyla cevap burada e, Steve'di. Kontrol edelim nasıl Steve oluyor. E, Sally kim? Annesi. Dolayısıyla B şıkkı olamıyor. Bob kim? Babası. Bob da olamıyor. Ya Steve olacak ya Kevin. Steve ne yapıyor? Burada biraz övüyor işte, bilgi veriyor onun hakkında. Biz aynı sınıftayız. Ee, öncesinde yakın arkadaşım Steve diye tanıtıyor zaten. Sonra futbol oynamayı seviyoruz. Genellikle okuldan sonra birlikte takılıyoruz. Bazen benim evimde film izliyoruz. Biz tıpkı kardeş gibiyiz diye söylüyor. Buraya kadar Steve. Dolayısıyla en çok ortak noktası olan kişi Steve. Kevin hakkında ne söylüyor? Neden Kevin değil? Ona bakalım. Ee, ayrıca benim bir kardeşim daha var, Kevin, ama biz onunla iyi geçinemiyoruz diyor. Bakın. Dolayısıyla ortak noktası olamaz bir insanla iyi geçiniyorsan. Şurada ne diyor devamında? We usually argue. Genellikle tartışıyoruz. However ne demekti? But demekti. Yani ama. I like him. Onu seviyorum. Dolayısıyla cevabım Steve oluyor. Üçüncü soruda ne diyor? İşe neden arabayla gidiyor? Neden arabayla gidiyor? The hospital is far away. Uzakta. Dolayısıyla A şıkkında ne diyor? İyi bir ailesi var. Bu olamaz. B şıkkında yürüyerek gitmeye dayanamıyor. Tahammül edemiyor. Bu da olmuyor. C şıkkında hastane evinin yakınında değil. Evet. D şıkkında bazen okuldan sonra Futbol oynar. Bu da değil. Ee, başta söylediğim gibi hani bariz ba- bazı şıklar belliydi demiştim. Bence ikinci ve üçüncü soru bunlara örnekti. Evet, devam edelim. Dördüncü soru. Which question is not answered in the email above? Hangisinin cevabı yoktur? Şimdi şıklardan gideceğim. When is the exhibition? When ne demek? Ne zaman? Tarihin ne zaman diyor. Şurada günüm verilmiş. Sunday, pazar günü, bunun cevabı var. Buradan devam ediyorum. How are they going to do? Going to go? Nasıl gidecekler? Nasıl gidecekler? Babası onları arabayla bırakacakmış. Bunun da cevabı var. Is John going to join them? John onlara katılacak mı? Bununla ilgili bilgim yok. Neden? Çünkü John burada invitee, yani davetli ya da receiver, alıcı diyebilirim. Dolayısıyla bu e, bir davet mektubu. Yani bunun cevabını burada göremem. Bunun için ekstra bir cevap yazması gerekiyor. O yüzden cevabım Bolu. D şıkkı niye olmuyor? Baktığım zaman what is the invitation about? Ne hakkında? Bunun da cevabı var. Science Exhibition. Bilim sergisi. Dolayısıyla tek cevabı olmayan şık B şıkkı. Evet, beş ile devam ediyorum. According to the table above, which of the following is correct? Yukarıdaki tabloya göre hangisi doğrudur? Şurada bir hatırlatma yapayım. Bazı öğrencilerim karıştırıyor. Correct doğru muydu, yanlış mıydı diye. Buradaki sonu T ile bitiyor. Bence şöyle kodlayabilirsiniz. True yani doğru. Dolayısıyla doğru olanı bulacaksınız. Both Kate and David prefer cooking. Şimdi burada benim görebildiğim kadarıyla üçüncü şık cooking oluyor. Tam net değil. Ama şıklardan bunun <laughs> olduğunu anlıyorum zaten. Kate ve David e, yemek yapmayı tercih ediyor. Bakıyorum ikisinde de tercih etmediklerini görüyorum. Dolayısıyla A şıkkını eledim. B şıkkıyla devam ediyorum. Pam prefers trekking to swimming. Trekking neydi? Doğa yürüyüşü. E, Pam'e baktım. Trekking'i e, prefer'da ne yapıyordum? İlk taraf tercih ettiği taraftı. Doğa yürüyüşünü yüzmeye tercih eder diyor. Ama burada bunun tam tersini görüyorum. O yüzden bu da değil.
Andy prefers staying in a tent. Andy çadırda kalmayı tercih ediyor. Evet. But David doesn't. Ama David tercih etmiyor diyor ama burada tercih ettiğini görüyorum. Bu da yanlış. B şıkkında ne diyor? Only Kate prefers trekking. Sadece Kate doğa yürüyüşünü tercih ediyor. Baktığım zaman bunlar tercih etmiyor. Kate ediyor. Dolayısıyla cevabım Denizli. Evet, bir diğer soruyla devam ediyorum. According to the survey results, which one is correct? Yine doğru olan şıkkı bulacağım. Bir anket yapılmış kitap türleri hakkında, burada sonuçları var diyor. Teenagers prefer reading detective stories to travel books. Prefer'da ne yapıyordum? Önce tercih ettiği taraftı. Dedektif hikayelerini seyahat kitaplarına tercih ederler diyor. Bakıyorum, dedektif hikayeleri burada yüzde on. Travel kaç? yüzde on beş. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade dedim. A'yı eledim. B şıkkında teenagers aren't into. Be into çocuklar bir şeyle ilgilenmek. Interested in e, olarak algılayabilirsiniz. Reading science fiction books. Bilim kurgu kitaplarını okumaya ilgi duymuyorlar. Baktığım zaman yüzde yirmi beş göz ardı edilebilecek bir rakam değil. Dolayısıyla bu da yanlış. C şıkkında almost, hemen hemen half of the teenagers. Ergenlerin yarısı love reading fantasy books. Neyi tercih ediyor? Yarısı fantastik kitapları. Dolayısıyla almost diyor, hemen hemen dediği için hemen hemen yarısı oluyor. Bu doğru bir cevap. Yine D'yi de kontrol ediyorum. All teenagers are interested in life stories of famous people. Famous people, ünlü insanlar. Ünlü insanların hayat hikayeleri dediğim ne oluyor? Biographical oluyor. Biographical'da baktığımda yüzde iki. Yani burada all demiş. Bu büyük bir iddia oluyor. Dolayısıyla hepsi tercih etmediği için, sadece yüzde iki tercih ettiği için D şıkkı da olmuyor. Evet, bir diğer sorumdayım. Which sentence is not suitable to the text? Hangisi uygun değil? Yani anlamı bozanı soruyor burada. True friends come into our lives and stay there forever. Gerçek arkadaşlar bizim hayatımıza girerler ve orada sonsuza dek kalırlar. Bu başlangıç, hatırlarsınız biz bunu kitapta okumuştuk. Kitabımızdan alınan bir metin ona benziyor. Ted is my best friend.
Ted benim yakın arkadaşım. We have similar interests. Ee, benzer ilgi alanlarımız var. Evet. Yakın arkadaş dediği için olumlu özellikler sayması gerekiyor. Ee, anladığımız kadarıyla. Devamına bakalım. He is always there when I need him. Ben ona ne zaman ihtiyaç duysam orada olur. We never, never spend time together. Biz asla birlikte vakit geçirmeyiz. Yakın arkadaşınla elbette vakit geçirirsin. Dolayısıyla bu uygun bir şık değildir. D şıkkında ne diyor? He always backs me up. Her zaman beni destekler. Back up neydi? Support demekti. Geçtim bir diğer soruma. Which one is not suitable to the dialogue? Hangisi uygun değildir? Dolayısıyla buradan burayı tamamlamayanı bulacağım için muhtemelen üçü de ne olacak? Birbirine yakın, birbirini tamamlayan ifadeler. Yani ya pozitif olacak ya negatif olacak üçü. Biri dışarıda kalacak bunların. Do you like Hadise? Hadise'yi seviyor musun diyor. I'm crazy about her songs. Onun şarkılarının delisiyim. Yani çok seviyorum. Dolayısıyla ben burada bunu övecek veya bunu destekleyecek fikirler söyleyeceğim. I highly recommend you listen to them. Sana, them burada şarkılarından bahsediyor. Her songs diyor ya. Sana onları kesinlikle dinlemeni tavsiye ediyorum. Bu uygun olur. She is really unbearable. O gerçekten e, dayanılmaz, katlanılmaz. Şimdi burada olumlu bir şey söylüyor. Buraya baktığımda unbearable ne demek? Dayanılmaz, tahammül edilemez. Dolayısıyla B şıkkı olamaz. Burada bir but, however falan deseydi olurdu. <laughs> Ama zıtlık da olmadığına göre bunu destekleyecek bir şey olmuyor. Çünkü burada bir negatiflik var. Devam ediyorum. She has an impressive voice. Etkileyici bir sesi var. Yine Hadise hakkında olumlu bir şey söylemiş. C şıkkı da olur. D şıkkına baktığımda I think they are terrific. Terrific neydi? Müthiş. Bu kesin gelecek demiştim. Denemelerde karşılığı çıkar demiştim. Nitekim burada da gördünüz. Terrific müthişti. They diye kastettiği yine onun şarkıları. Onun şarkıları müthiş. Bu da oluyor. Cevabım Bolu. B şıkkı uygun olmuyor. Evet, dokuzuncu soruya bakıyorum. Which of the following is false according to Lucy's preference? Hangisi yanlıştır? She prefers going to art exhibition. Baktığım zaman şurada sergiyi tercih ettiğini görüyorum. Bu doğru bir cümle. Listening to music is unbearable. Ne demekti? Dayanılmaz, katlanılmaz. For her. Onun için Müzik dinlemek dayanılmaz, katlanılmaz. Baktığım zaman burada bir cross görüyorum. Doğru. She think, thinks doing shopping is amusing. Alışveriş yapmak eğlenceli. Baktığım zaman burada da yine böyle düşündüğünü görüyorum. Camping is relaxing activity for her. Relaxing ne demek? Rahatlatıcı. Yani olumlu bir anlamı var ama burada sevmediğini görüyorum. Dolayısıyla yanlış olan şık D şıkkı. Evet, geldik son sorumuza. Which of the following is correct according to the people above? Hangisi doğrudur? Ne yapıyordum? Buradaki T ipucum oluyordu karıştıranlar için. Doğru olanı arıyorum. Kate can't stand doing sport. Ne diyor? Spor yapmaya dayanamaz. Buraya bakıyorum. Ne diyor Kate? My favorite daily activity is jogging. Tempolu yürüyüş benim günlük favori aktivitemdir. Kahvaltıdan önce yaparım diyor. Bunun tam tersi. Dolayısıyla bu şık doğru olamıyor. Reading is ridiculous. Yine olumsuz bir anlam. Gülünç, saçma demektir ridiculous. Reading is ridiculous for Mark. Okumak Mark için komik, saçma. Baktığım zaman I am crazy about reading. İlk cümleden bunu yalanlamış oldu. Ne diyor? Ben ee, okumaya düşkünüm, delisiyim. I prefer travel books. Seyahat kitaplarını tercih ederim. I get excited as I learn new places. Yeni yerler öğrendikçe heyecanlanırım. Dolayısıyla bu da yanlış. Leo loves spending time with his friend, friends. Ee, Leo arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi sever diyor. Baktığım zaman meeting my buddies at the cafe is my favorite activity. Arkadaşlarımla kafede buluşmak benim favori aktivitem. We talk about school there. Orada okul hakkında konuşuyoruz. C şıkkı doğru bir cümle, doğru bir yargı. Dolayısıyla bize doğru aradığımız için cevabımız C şıkkı oluyor. D'yi kontrol edelim. Mary prefers singing. Şarkı söylemeyi, gitar çalmaya tercih eder diyor. I'm fond of playing the guitar and singing. Neye düşkünüm diyor? Gitar çalmaya ve şarkı söylemeye. Yani ikisine birden düşkün. Dolayısıyla böyle bir ayrım yapamayız. O yüzden C şıkkımızın doğru olduğunu bir kere daha anlamış olduk. Evet çocuklar, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.